Bak kaç. Aferin Yılmaz. Tamam 3-1. 3-1 ayak yok ayak. 3-1.
Ben topu almış benim yeniyor.
At. Defans 3 hücum 1.
Ya. Sar. Sar. Koş koş.
Sarp dön geri. Tamam. Hayır tekmelik yok. Saçmalama. Saçma.
Hadi abi başlat. Kaçırma. Hadi abi. Sar.
Sarp dön geri.
Ya yere ya yere. Sar ne yapıyorsun?
Tamam. Tamam 4-1. 4-1.
Bir çekmiş. Tamam ol abi. Atamayacak. Yo gel.
Tamam.
5. Benim zaten 5.
5-1. 4-1 5-1.
Ha, ben zaten
Sarp gel sen başla. Gel.
İtir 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 vur. Omuz vur ama.
Ayak yok ona göre. Yılmaz içerideyim bak Yılmaz boştayım. Yılmaz.
Hocam sana gol atamazsınız siz.
5-2. Sizde de.
Hocam bir gol attınız.
Kaç bekleme yanımda bekleme. Futbolda kaçmıyor musun boşa?
Bas. Bas bas. Sar. Dik.
Sarp dön geri.
Geliyor hocam.
Sarp.
İttiriyor hocam.
İttirir, ittirir.
Ondan çıktı.
Tamam.
Ondan çıktı. Hayır.
6-2. Çıkma yok.
Al.
Lakros öyle yok.
6-2'ye yeniyoruz.
Kaçarak oyna. Bekleme.
Koy blok koy.
Aferin.
Sar.
Dön geri.
7.
Tamam.
Sar.
7-2. Devam.
Hocam 9 el oldu.
Ben olunca yani.
10 el mi olacak?
Hadi atalım.
Gel. No atamazsınız. Hocam siz ona bir sayı attınız hocam. Bize de attınız. Koy blok koy koy kaçırma.
Yılmaz. Fazla oyna Yılmaz.
Ne ya?
7-3.
Hocam sen bitti. Bas gel bas. Ya gel. Gitti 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 gitti.
Tamam.
Hocam Ege bravo.
7-4.
Ege bravo.
Adam
Gel gel. Ay yaptılar ya. Göster gel.
Sarp. Sarp Sait.
Gel gel.
Sarp.
Daha versin. Gel. Anam ya. Ya ne yapıyorsun? Ah. Gel.
Bana ne kardeşim?
Allah
Tamam Sarp'ta tamam. Sarp bırakma. Boşa kaçırmasın Sarp kaç.
Gel pas gel. Ya pas gel ya.
Bırak.
Geberdi ya. Ya pas gel bak.
8-6.
Pas. Al işte. Oğlum ne ya?
Bak.